Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lego Technic 42123 nolu setimizi yapacağız. 42123 nolu setimiz McLaren Senna GTR. Arkadaşlar bu arabamızın kısaca özelliklerini size anlatayım. Arkada gördüğünüz gibi bunları kısaca bize anlatıyor. Arkadaşlar ilk başta gördüğünüz gibi bu arabamızın kapıları yukarıya doğru açılacak. Şurada gördüğünüz biçimde olacak. Sonra arkadaşlar bu arabamızın burada gördüğünüz gibi 8 silindirli V8 motoru var arkadaşlar. Ve arkadaşlar arabamızın uzunluğu tam tamına 32 santimetre olacak. Arkadaşlar arabamızın böyle arkadan bir güzel görünüşü var. Arkadaşlar o zaman size bunlarla birlikte hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen açtım. Arkadaşlar içinden ilk önce kitapçığımız çıktı. Bir kitapçığı anlatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitapçığımızın arkası da bir ustamız var. Güzel. Önünde de arkadaşlar bize arabanın resmini anlatıyor. Arkadaşlar kitabımız uzun. Tam tamına arkadaşlar 147 sayfalık. Arkadaşlar sizinle tek tek bunları yapacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kitap bu kadardı. Şimdi ben diğer parçalara geçeyim. Arkadaşlar hepsini şöyle bir dökelim. Arkadaşlar kutumuz bu kadardı. Kutumuzu kenara koyalım. Fazlalık yapmayız. Arkadaşlar bir de setimizin içinden çıkartmalar çıktı. Çıkartmalar gördüğünüz gibi arabanın bazı yerlerine yapıştırarak arabamız daha güzel gözükecek. Bunu da kitabın üstüne koyalım. Arkadaşlar setlerimize poşetlerimize de baktığımız zaman arkadaşlar 3 numaralı, 2 numaralı ve 1 numaralı poşetlerimiz gözüküyor. Arkadaşlar şimdi biz bunları ayrı ayrı koyacağız ki kafamız karışmasın. Hemen yandan arkadaşlar kutularımızı alalım. Kutulara koyalım ki daha rahat bir şekilde bitirebilelim. Arkadaşlar o zaman ilk başta 1 numaralı şeylerin poşetlerini, kutularını dökelim. Hemen dökelim arkadaşlar. Arkadaşlar şansa bakayım ki birinin içinden de 2 tane daha poşet çıktı. Bunları da koyacağız şimdi arkadaşlar. Poşetimizi de şöyle kenara koyalım. Şimdi arkadaşlar bunlar burada kalacak ve biz bir tane daha kutu alıp bunun içine de şöyle gördüğünüz minik parçaları koyacağız. Böylece minik parçalarla büyük parçalar ayrılmış olacak ve bizim işimiz çok daha kolay olacak. Bu da bizim elbet işimize yarayacaktır. Evet arkadaşlar bu tamam. Şimdi diğersini de koyalım.
Arkadaşlar açamadım, affedersiniz. Açtım. Bu da tamam. Arkadaşlar bir numaralı setlerimizi hallettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle iki poşet çıktı ama arkadaşlar bir de şu vardı. Bunu da içine koyalım hemen. Bu da arkadaşlar diğer teknik parçaları. Güzel bir şey ortaya çıkacak. Orada gördüğümüz araba çıkacak. Ve bence çok güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir numaralı şeylerimiz tamamen bitmiş bulunuyor. Gördüğünüz gibi iki tane kutu çıktı. Şimdi arkadaşlar o zaman biz ikiye geçelim. Arkadaşlar yine büyük bir kutu aldım. Çünkü bir ana poşetleri var. Bu ana poşetleri büyük kutulara koyuyorum ki daha iyi çıksın. Arkadaşlar bunu da döktük. Arkadaşlar bunun içinden de iki tane şöyle poşetimiz çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunun içinde başka bir tane daha şey alacağız. Arkadaşlar şu an elimizde. Bunları da içine koyalım. Arkadaşlar şunu kenara alalım ve bunu da içeriye koyduk mu İkine sadece tek bu poşeti kalıyor. Bunu da hemen açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar affedersiniz dışarıya çıktı. Ve arkadaşlar iki de böyle gördüğünüz gibi iki kutu daha çıktı. Arkadaşlar bence şu an çok güzel büyük setler, çok sevdim arkadaşlar. Devam edelim. Yine elimizde iki kutu var. Bunları da geriye kalan üçleri dolduracağız. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi minik şey olduğu için bunu bence kutuya koymaya gerek yok. O yüzden bunları kenarda şöyle poşetin içinde tutacağım. Arkadaşlar o zaman üçü açalım. Arkadaşlar yine üçün içinden de iki tane şey poşetimiz çıktı. Bunu da kenara koyalım arkadaşlar ve şimdi minik minik parçaları koyacağımız poşetimize geçelim. Arkadaşlar bu poşetimizde de içlerine doldurmuş bulunduk. Arkadaşlar tamam. Şimdi bunu da evet arkadaşlar sonuncu poşetimiz bu. Üçün sonuncusu. Ve arkadaşlar böylece tüm şeylerimiz bitmiş bulunuyor. Tek tek size sıralayayım isterseniz. Arkadaşlar burada gördükleriniz 1 numara. Böyle parçaları var. Ortada gördükleriniz 2 numara. Burada gördükleriniz de